Sayın Genel Başkanım, bir video çekmişsin. Buradayım ben buradayım diyorsun. Masaya da vuruyorsun. E kimse korkmuyor Sayın Genel Başkanım. Sen buradasın, sen kalbimizdesin, sen gönlümüzdesin. Biz sana söz verdik. Ama senin milletvekili yaptığın adamların ya da işte insanlar nerede? Onu sormak lazım. Burası Soğanlı Gümüşpınar Mahallesi. Muhafazakarların yaşadığı bir bölge. Biz burada sana on iki bin elli bir oy çıkarıyoruz. Seni birinci yapıyoruz. Tayyip Erdoğan'a dört yüz fark attırıyoruz. Ama seçim çalışmasında bir tane milletvekilini göremedik. Sayın Genel Başkanım, yarın geç olmadan hepsini gönder Ankara'da gitsinler, çalışsınlar. Doğuya gitsinler, Anadolu'ya gitsinler. Her bölgede çalışsınlar. Bu bir. İki, İnşallah sen Cumhurbaşkanı olursun. Bundan sonra partiye demokrasi getir. Ön seçimi getir. İnsanlar eğer karşılığı varsa örgütte seçilsin. Yoksa da gitsin evinde yatsın. Böyle bir şey olur mu? Garanti olanlar zaten gelmedi. E sıralama, sıralamaya giremeyecek olanlar da zaten sıralamaya giremeyecek için çalışmıyor. Nasıl olacak bu işler? İşte gerçek dava adamı biziz. İki günlük yorgunluktan evden dışarı çıkamıyorum. Bize de yazık. Gece sabahlara kadar canımızı riske atacak şekilde bile orada bekliyoruz, sandıkları namusumuz gibi koruyoruz. Ama bize de yazık, bize de yazık. Gerçekten bize de yazık. Rica ediyorum, İnşallah on beş gün sonra seni Cumhurbaşkanı yapacağız. Ama bundan sonra partiye demokrasi, demokrasi, demokrasi diyorum ve sözümü burada noktalıyorum.